İslamiyet'in mağz ve lübbünü terk ederek, burada parmağımı koyayım, kaybediyorum. Kaybettiğimde bir de bulamıyorum, haberin olsun yani. Terk ederek kışrına, kabuğuna, dış, dış kısmına ve zahirine vakfı nazar ettik. Bütün bakışımızı mana inceliğine değil de kabuğuna, dış tarafına, bütün bakışımızı orada topladık ve an, ve aldandık ve suyu fehim, kötü anlayış ve suyu edep, İslamiyet'e karşı yakışmayan bir edebe zıt yol ile İslamiyet'in hakkını ve müstehak olduğu hürmeti ifa edemedik derken ta kaç sene geçti acaba? Hesap etmek lazım. O zamandan bu zamana milletin tedennisi devam ediyor. Çünkü cemiyet bozuk çok çok. Giderek daha bozuluyor. Ta o da, yani İslamiyet de bizden nefret ederek evham ve hayalatın bulutlarıyla, yani günün insanlarının çoğunun ilmi, bilgisi, aklı his ve hayaldir. Akıl diye bir şey ortada fazla iş görüyor, o nefse bağlı. İstiklaliyeti yok artık. Onun için hayalatın bulutlarıyla sarılıp İslamiyet bizden gizlenmek için bulutlara sarılıp tesettür eyledi, gizlendi. Kim? İslamiyet bizden. Bu dediğinden bu yana gizlenme devam ediyor. Hem de hakkı var. Kimin? İslamiyet'in bu gizlenmekte haklı. Niye? Zira bir İsra, İsrailiyatı, tabi zorluk çekiyoruz burada. Her bir tabirinde durursak olmaz. İsrailiyat kelimesini bilmezsek okuduğumuz cümlenin manasını da anlayamayız. İsrailiyatı usulüne, dinin temel hükümlerine ve hikayatı, hikayeleri akaidine, iman esaslarına ve mecazatı, bunlar hepsi istilah, terim. Hepsinin üzerine durursak ne olur o zaman? Düşünün ki bir öğretmen sınıfa giriyor, e, tıp dersi vermek için.
Tıp, ma tıp ma muallimidir. Tıpta bu kadar şeyler var ki, tıbbı tabirler, hepsine tek tek üzerine durursa talebenin kafası karışır. Hangisini neyi nasıl anlayacak yani? O zaman ne olacak? Talebe önceden okuduğu kitapların tabirlerini, terimlerini önceden kendisi öğrenmelidir. Zaten lügatlar da var. Sonra e, profesörü dinlerken rahat rahat anlayacak. Bizim meselemiz de bunun dışında değil, bundan hariç değil. Hele hele bu zamanda lisan çok fazlasıyla darbelenmiş. İslam cemiyetinin içinde olsaydık bunlarla çok eziyet çekmezdik. Cemiyet bize öğretirdi. Onun için yani okuma şey yapmadan, üzerinde durmadan geçeceğim. Ama diyeceksiniz ki anlamıyoruz. E, anlamaya çalışın derim ben de. Başka bir, bir yolumuz yok. Bu da onu, onlara da anlatsam o zaman Risale-i Nur dersi değil de lügat dersi olur. Tabirler dersi. Olmaz öyle. Karışır ortalık. Hem de hakkı var. Zira biz İsrailiyatı usulüne ve hikayatı akaidine ve mecazatı hakaikine karıştırarak kıymetini takdir edemedik. İslamiyet'in kıymetini takdir edemedik. O yukarıda anlatılan tabirler hep e, İslam dünyasında yapılan anlayış e, yol, yolunun zıtlarını, yani yanlışlarını burada nazıra verdi. E, Musa Aleyhisselam zamanında işte Baba Dağ diye kitaplar var, eski kitaplar. Bir hikaye anlatılıyor. Allah şöyle olmuş, böyle olmuş, öyle gitmiş. İyi ama yani hikayeler din hakikatlerini açıktan açığa anlatır mı ki? Yok. Ama onun daha hoşuna gidiyor. Şey, eski adamların daha hoşlarına gidiyor hikayeler. O da İslamiyet de ceza olarak bizi dünyada tedip için, e, terbiyelendirmek için zillet ve sefalet içinde bıraktı. Kim? İslamiyet. Niye? E, biz, kabahat bizim. Bizi kurtaracak yine onun İslamiyet'in merhametidir. Öyleyse ey ihvan-ı muslimin, Müslümanlar cemaati, kardeşler, geliniz ona, İslamiyet'e taziye vereceğiz. Ta onun, yani İslamiyet'in lübbünü, yok İslamiyet'in hablül metinine sarılacağız. Bu ayette geçen bir şeydir, ifadedir. Hablül metin.
Deyip devam ediyor bu bahis. Oldukça acıklı bir bahis. Hatırladım şimdi de onun için bir hatırla, hatırlama yaptım. Geçtim buraya. Daha çok gidiyorum. İçtihadın şartını haiz olan her müçtehit ediyor, nefsi için nas olmayan da içtihat. Nas varsa içtihat edemez. Tabi nas derken nas bir bakıma insanlar da deniyor. Fakat dinin temel hükümleri de deniliyor. Hangisini alacağız burada? Dinin temel hükümlerine ait kişi içtihat edebilir. Ama tek kişi olunca onun yaptığı içtihat şeriattan olmaz. Tek kişi denen en azından rey cumhur lazım. Fehmi, anlayışı şeriattan olur. Lakin şeriat olamaz. Niye? E, rey cumhur yok. Tek kişinin şeriata uygun olan bir hükmü. Ama tek kişinin hükmüyle amel edilmez. Bize bu, bu ustad bize bizim lisanımızda en üstün dereceli usul ilmini veriyor bize. Zamanın şartları bu. Usul ilmini bilmeye mecburuz. İlmi usul. Ta üniversitelerde, yani İslam üniversitelerinde okutulan bir bilgi bu. Ne diyorsun? Neredeyiz? Ya sen o, o şey yapacaksın, ben kaldığım yeri bulamıyorum hemen. Müçtehit. Ha. Şeriat, e, lakin şeriat olamaz. Müçtehit olabilir fakat müşerri olamaz. Yani sözü şeriattan sayılmaz. İcma ile cumhurdur, şimdi hükmü, hükmü veriyor. İcma ile cumhurdur sikke-i şer'i görür. İcma, büyük müçtehitlerin bir meselede hepsi aynı biçimde hüküm vermesine deniyor. O zaman çok kuvvetli bağlayıcı bir hüküm olur icma. Veya cumhur en azından olacak. Cumhur nedir? Müçtehitlerin ekserisinin verdiği hüküm. Tek kişinin olmuyor. Bak burada diyor, icma ile cumhurdur, sikke-i şer'i görür. Sikke ne? Mühür. Şeriatın bu doğrudur diye koyduğu imzasını, mührünü iki cemaat görüyor. Birisi icma, birisi de e, rey cumhur.
Rey Cumhur demedi burada da, fakat Rey Cumhur manasında cumhurdur. Cumhur yani şeylerin, müçtehitlerin çoğunluğu manasında. Sikke-i şer'i görür. Yani bu iki sınıf demişse ki evet bu böyledir diye hüküm vermişse, biz de bunu okuduk, anladıksa tamam diyoruz o zaman. Yoksa yok. İşte falanca o hoca böyle dedi. Olmaz efendim, cehalet bu. Falanca hocanın demesinden ne çıkacak? Kimsenin böyle, yani bir hocanın demesine ne olur ki diyenini ben şimdiye kadar <laughs> elli altmış senedir İstanbul'dayım, hiç duymadım kimseden. Ha öyle mi demiş denir. O kadar. Bunu hiç olmazsa böyle şimdilik şeyinizde, hafızanızda yani temelli bir şekilde tutamazsınız da böyle bir durumlar vardır deyip biraz ihtiyat etmeye sebebiyet verebilir. Yoksa çok şeyliye, Don Kişot gibi girmiş oluyoruz şeriat dairesine. Çok çok da mesuliyetli. Sikke-i şer'i görür. Bir fikre davet, yani şeriatın bir hükmüne, bir anlayışına davet, yani bunu kabul ediniz diye olan bir fikir. Zann-ı kabulü cumhur. Bu da zaten bu, bu hükümler de zandır. Bu ilmi kelamda bu zan kelimesini bir şek var, bir de zan var.